Aha karşıya bakın.
Abi karşı sağlam değilse abi sabit durur. Aa Türk, Türkler ya.
Karşıya bak. Türkler denk geldi.
Oğlum bu ne lan? Oynayın oynayın.
Bir de
Oğlum sabit duracak. Sabit durmayacağız mı?
oğlum bunlar çevirir ki.
Abi bunlar mı çevirecek?
Bunlar
Bot bunlar ya.
Oğlum yalnız adamlar kahraman, biz elmasız da. Gerçi oyunculuğa bak, dereceye bakmaz bu işler.
buradan geliyorlar, buradan geliyorlar, gelin.
Aynen sağdan geliyor hepsi. Dört numaranın orada hepsi.
Azat sana bir şey... Azat'a bak nasıl kaçıyor. Yumruk yapıyor.
Oy! Arkacı ya.
Oha! Oğlum.
Adam direkt kafa atıyor. Bu şerefsiz direkt kafa atıyor.
Ya Apoş sen ne yapıyorsun ya?
Evet yattı biri. Yat oğlum aşağı.
Kaldır kaldır kanka, onlarla uğraşıyorum.
Arkaladı beni ya. Aa kurtardı.
Ya oğlum ona ne güzel iki yüz kırk yedi çakmıştım. Bıraksaydınız gidiyor.
Ne gülüyorsun oğlum? Yok abi geri çık abi. Geliyorum.
Bir kişi kaldı lan.
Lan bir kişi kaldı, gel bir kişi kaldı.
Oğlum öleceğim şimdi. Geliyorum mu?
Lan bir kişi kaldı.
Kaldırdı.
İki kişi gelsen önümde.
Kaldırdı kaldırdı. Geldim geldim.
Alan bende.
O taşın arkasındalar ha.
Alan bende bak. Taşın hemen önünde.
Ne yapıyorsun oğlum?
Düştü biri.
İfade çekiyorum.
Ya ifadene sokayım, ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Adam girdi oğlum, içeride adam.
Adam öldürüyor, bu ifade çekiyor.
yüz dört dedi, kafa yedi.
Üf.
Ananı sikeyim yapamadım ya.
Oğlum ona açık verme, bu direkt kafa atıyor.
Ben de kafa atıyorum. O nasıl olacak?
Oy. Bir like atalım sana aslan yeğenim.
Video çekiyor mu lan?
He?
Bunun doğrusu.
Hadi devam ki, devam ki, devam ki.
Ama bu Enes görmeyeli botlaşmış ya.
Enes hep bottu oğlum.
Tre.
Yok hard bot.
Aa Azat önünde.
Biliyorum.
Ya bot.
Azat ben sana geliyorum yardıma.
Al önümdeyse.
Lan oğlum adam tarıyor Apoş yanımda.
Kanka ölmüş lan bu.
Direkt kafayı çaktım.
Ya abi yok, tarıyor adam ya.
<laughs>
Gel Apoş duvar arkasındayım.
Aa Deagle bıraktın.
Dur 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 dur.
<laughs>
Gel lan duvar arkasındayım.
Ya abi ne duvar arkasısın bir sus ya.
Sana geliyor. Azat benim önümde adam.
Geldi ki adam.
Hani
Gel gel benim önümde Azat gel.
Oğlum ben niye oynayamıyorum ya?
kanka bana göster, ben deagle atıyorum.
Dur.
Oğlum öldünüz lan.
Oo. Azat aşağıdaymış lan adam.
Senin önüne çıkacak, saklanıyor.
Azat'a like atın. Öldüğüm zaman like atın bari ya. Gözüm.
Uy.
Azat uçuşunu izledim lan.
<laughs>
Azat uçuşunu izledim lan senin Azat.
Azat da hard yaptı.
Oğlum kız karakterle ben oynayamıyorum niyeyse ya.
Oğlum,
Ben de çok oynayamıyorum kız karakterle.
pusmuşlar.
Alışık değilim buna.
Al buzumuz yok, sıçtık.
Azat gelsen Azat. Azat gelsen benim. Sabit dur. Aynı anda ifade yapacağız, tamam mı? Gel gel sabit dur ayağa kalk.
Ne ifadesi?
Taht ifadesini yapacağız aynı anda.
Ya bunlar da bir taht almış var ya.
Bir, iki, üç.
Baksana.
Ya ne salaksınız ya.
Oh shit.
Oğlum mükemmel duruyor ya.
Oğlum. <laughs>
Tahtı ne yapayım? bin yüz elmasa giderdim, silah kutusu çıkarırdım.
Ne bileyim. Bu sanki çıkıyor.
Çıkıyor tabi oğlum.
Oğlum
Oğlum unuttum ya. Oğlum alışkanlık. Oha. Ne yapıyor lan bu? Benim çok güzel kapatıyor.
Aynen.
M dört A bir atıyor.
<laughs> İfadeye bağımlı oldum. <laughs> Aa sol üstte çakala bak.
Ya arkalama ya. Arkalama ya. Gel. Gel bana gel. Gel bana.
Alo. Alo da aldım.
Oğlum vursana Apoş.
Lan seni nasıl vurdu o?
Ölmüyor. Ölmüyor. Of iki yüz yetmiş ikiye bak.
Beni kaldır.
Uzun yok.
Ya oğlum üstten çıkmışsınız.
Hemen kaldır beni de.
Ne biçim oyun oynuyorsunuz ya? Of.
Canı bir, canı bir, canı bir, bir.
Oğlum beni kim düşürdü ya?
Bir adam öldük hepimiz.
Oğlum ne yapıyor bu ya? Düşürdüğüm adamı da kaldırmış ya.
Yalnız sıktığım mermilerin hiçbiri gitmedi.
Kimin?
Benim. İzle şimdi.
Bot.
Kanka ben iki yüz yetmiş bir.
X M sekiz yapacağım, izle. <laughs> İzle izle.
Abi yap şovunu ya.
X M sekiz şov yapacağım, bekle.
Oğlum kız karakter çok tuhafıma gidiyor var ya.
<laughs> Kanka kullan, bu oyunun en, en iyi kullandığım silahı aldım.
Oğlum.
Bekle bak şimdi şov yapacağım.
Kız karakteri efsane oğlum ya.
Ben oynayamıyorum kız karakterde de, bekle bekle
Oynarken.
Ben de oynayamıyorum.
şimdi.
Kız karakterle oynarken zevke geliyorum.
Bir X M sekiz şov yapayım da şok olsunlar.
Sapık bu çocuk vallahi sapık.
Oğlum fesat düşünme ya. Ne biçim fesatsın sen ya.
Oha. Bir gitti.
Kafa yedi o. Apoşo kafa yedi.
Ben ona kırk beş vurdum. Rahat.
Ben de kırk beş vurdum ona.
Yemin et.
Valla.
Bassın Azat, sonunda Azat. O da gitti. Bana X M sekiz aldırıyorlar illa ya. Evin içindeki öldü mü lan?
Kafa yedi, kafa yedi. Düştü.
Abim buradan destekliyor çünkü oğlum.
Evet,
Sonuncuyu salın.
Canı bir.
Salın dedim la, durun.
Kanka çok tatlı duruyor ya onu.
Niye salıyorsun oğlum? Niye? Vur vur boş ver ya. Niye vur salıyor?
Gördü lan.
Ha saldık al.
Salmayın ana. Oğlum Deagle'la gidiyorum, ne yapayım?
Bak, bak bir de bir canı var ha. Oha ya.
on vurdum.
Fuck you. Öyle.
mister Seo Boya. <laughs>
Bu da kendi kendine.
Oğlum oyun birinciliği bendeydi. Beyler. Aranızda avrattan korkmayan var mı?
Oo.
Ortaya buz aç.
Ben korkuyorum.
Ortadan geçmeyin. Ortadan geçmeyin. Sol yapın. Birinin kafasını alayım.
Aha kesin öyle.
Bekle, çıkın ortadan. Bak Enes çık.
<laughs> Üf, nasıl kafa aldı ama
Azat efsane lan ifade.
Adamlar adamların hiçbiri ortadan gelmedi lan.
var ya.
Apoş senin oradan gelecek.
O kafa neydi ama?
Biri gitti. Apoş rush yap. Gitti biri zaten.
Lan Apoş oğlum düşürmüşsün. Adam pusuyor.
Abi mister
Ya
Oğlum
Seo farkı ya.
hassasiyetim kötü ya.
çalma ya.
Bot gibi oynuyorum ya.
mister Abi X M sekizi alırsam ben dedim size tehlike yaratırım diye bak. X M sekizi aldırmayacaklardı. Sinirlendirdiler beni. Yoksa X M sekiz almazdım bak. Ben sinirlenince çok pis bir insan oluyorum bak. Bana X M sekiz aldırıyorlar ya.
Hassasiyetim berbat.
Azat gel yanıma Azat. Yanıma gel bro.
Bir, iki, üç.
Ya bunlar da
Yani üç dedim.
<laughs>
iyi ki bir tahta
<laughs>
Oho.
aldılar, iyi ki.
Türkçe ifadeyle geçiyor ya.
Aa.
Tüm oyunum ifadeyle bitti yemin ederim. Yok abi yok diye kıskanma.
Oğlum hepsi evin içinde lan. Pustular.
Aynen lan bunlar.
Aa, pustular lan.
Niye bu kadar pusuyorlar?
Ya nani evin içinde ya?
Aman.
Boş yapma ya.
Apoş. Apoş'a bir taciz girişimi oldu.
Fuck off buradan.
Bunu kim düşürdü? Bitirdim.
Lan sıkmıyor.
Yok abi yok nasıl bomba atıyor?
Oğlum ne yapayım başka?
<laughs> Bak ya. Seni kız görmek çok tuhaf.
Nerede lan Enes?
Evin içinde nerede?
Ha, öldüğün zaman birbirimize like ataydın.
Ben hiç ölmedim ki oğlum.
Ben attım.
Bir kere öldüm bakayım.
Yani iki kere öldüm.
Aa adam yanımda lan. Ha Enes'miş. Adam sandım seni, pardon. Ya kardeşim çıktı o kafanı bir alayım senin ya. Bu kadar zorlamaya
Alttaki adam.
A K atıyor. Dragon A K ile tarıyor.
beni tarayamaz oğlum.
Açıkta vermiyor.
Birisi
Ben kafa alırım
Kafasını alayım.
evin içinde dedi.
oğlum. Sola bak.
Üü, tek yedi. Üü.
Enes soldakine bak sen.
<laughs> Bakıyorum.
İki kişi kaldık. Üç kişiler.
mister T.
Soldan gelmesin. Sen ona bak, ben bu aşağıdakine.
Kapıda.
Solda ah.
Sağdan gelecek.
Ya ağzına sıçayım A K.
Oo.
Bu vurmadı ha. A K ile vuran beni vurdu.
Oo.
mister Bot.
Kafalar havada uçuşuyor. Oo.
Oo, mister Bot Y T'ye bak.
Dur. Şuraya koy. Son bir.
Yaz onu, onu bitir, bitir onu, bitir onu.
Hadi mister Bot Y T.
Neredeler lan?
Bak bitir onu, pis. Lan bitir
Aha gördüm.
Evin
Altta altta
onu, bitir onu.
içinde mister
bak.
Oo, mister
Oo.
Kardeş.
Y T.
mister C E O.
Taht ifadesi yap taht. Aa sende yoktu değil mi? Lanet olsun.
<laughs> Havalara bak havalara al.
Aha.
<laughs>
Birazcık fakir ifadesi yok.
Ay, ay.
Birazcık kafana Ceyhun abi.
Neler yaptım be, neler yaptım be.
Evet.
Oğlum benim hassasiyetim çöp olmuş ya.
Renderforest dot com.